Meşhur hocalardan biri bir gün mescitte cuma hutbesinde zulümden ve zalimlerin akıbetlerinden bahsediyordu. Tekerlekli sandalyede oturan engelli bir adamın ağlaması dikkatini çekti. Hoca vaazını ve duasını bitirdikten sonra engelli adam kendisine doğru gelerek, "Hocam, yalvarırım, benimle beraber evime gelin, önemli bir şey anlatacağım" dedi. Hoca onunla beraber evine gitti. Evin yakınında bir garajda üstü kapalı yeni bir araba gördü. Adam hocaya dönerek, bir ay önce gece vakti içinde bir adam ve hamile karısı olan bu arabayı durdurmuştum. Onlar kadının doğum sancıları yüzünden hastane yolundaydılar. Karı kocaya eğer arabadan çıkmazlarsa onları öldüreceğimi söyledim. Arabadan çıktılar ve ağlayarak Allah'a dua ettiler. Arabayı götürmek için bindiğimde kadın olabildiğince yüksek bir sesle hem bu dünyada hem ahirette felç olasın diye bağırdı. Bunu duyunca ve şu hadisi hatırlayınca iyice sarsıldım. Kafir de olsa mazlumun duasından sakının. Çünkü onunla Allah arasında perde yoktur. Fakat bu düşünceler bir dakika bile sürmeden içimdeki kötülük duygusu üstün geldi ve umursamadan arabayı sürerek buraya getirdim. Kısa bir süre sonra bıçak girer gibi sırtımda keskin bir ağrı hissettim. Birkaç gün içinde de felç kaldım. O kadının duasının kabul olduğunu anladım. Hocam, dünyamı mahvettim. Ahiretim de öyle olsun istemiyorum. Ölüp de bu günahla Allah'ın karşısına çıkmadan önce bu arabayı onlara geri vermek istiyorum dedi. Hoca gülümsedi ve öncelikle tövbe ettiğin için Allah'a hamd ederim. İkinci olarak da bu arabanın sahibini tanıyorum. O zamanlar yaptığım soygun gazetelerde yayınlanmıştı dedi. Adam sevinerek karısı hala hayatta mı diye sordu. Hoca da evet, Allah onlara güzel bir çocuk nasip etti dedi. Adam sana yalvarıyorum. Ona gidip ya da arayıp beni affetmesini ve benim için şifa istemesini söyleyebilir misin? Sen ona haber verdikten sonra arabayı onlara vereceğim dedi. Hoca arabanın sahibini aradı ve olan biteni anlattı. Kadından da samimi bir şekilde tövbe eden hırsız adamı affetmesini ve şifası için dua etmesini istedi. Kadın adamı affetti ve dua etti. Birkaç gün sonra yürüyemeyen bu engelli adam mescide yavaş hareketlerle yürüyerek geldi. Mescitte uzun süre kalıp ibadet ediyordu artık. Her namaz arasında cemaate Resulullah şöyle buyurdu. Üzerinde kul hakkı olan ölmeden önce ödeyip helalleşsin. Çünkü ahirette altının malın değeri olmaz. O gün hak ödeninceye kadar kendi sevaplarından alınır, sevapları olmazsa hak sahibinin günahları buna yüklenir diyordu.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.